Haydi Nazım.
Şimdi belli olacak ya.
Yüzde iki yüz herhalde.
Abi.
Tamer'im.
Olmadı be.
Olsun Tamer'im. Gönüller kazandı.
Hadi lan Nazım. Allah be. Yaparsa bir Nazım yapar. Ya bunları versin çocuk hocam ya Allah aşkına. Öyle olur ya.
Ya kim kazanırsa kazansın. Güzel maç olsun.
Orada Hamza kal, kal, kal Hamza kal. Bas Halil, Halil bas. Bas. Tamam kaldır, kaldır.
Talha, Talha.
Bravo, Bahri bravo.
Geçirme şunu ya. Ya. Bırakma Bahadır, bırakma. Bırakma, bırakma. Bas şuna bas.
Bravo Osman Efe, bravo, bravo. Kal oyunda, oyunda kal. Ege al onu Ege.
Bırakma, bırakma.
Yürü, yürü Osman Efe.
Lazım bırakma.
Halil, Halil kale önüne, Halil kale önüne.
Devam et, devam et.
Yat Yiğit at Yiğit'e. Yiğit. Çok.
Bravo, bravo.
Ulan nasıl bir şey ya?
Kale.
Çık.
Halil ya.
Sıfır şu an sıfır sıfır. Yapma! Yapma! Yes! Tuttu beni.
Nerede görecek sen Cengiz?
Sine beş.
Dayı, Ahmet'in YouTube hesabı var. Ahmet'e versene, Ahmet paylaşsın.
Ben takip ediyorum onu.
Arkaya Yiğit, arkaya.
Yapma ya.
Sen de. Dokun, bravo. Sakin, sakin, sakin. Bekle, bekle, bekle.
Talha getirme.
Vur topu, vur.
Ah be, şu hareketleri yapma ya.
Bas topu, geri dön, geri dön.
Harbi nasıl Ya bu ne sıfır?
Geçirmeyin. Osman Efe gitsene. Osman Efe.
Altı numarayı alın. Altı numarayı.
Hamza çık, Hamza çık. Hamza kendini yorar mı hiç? Bravo, tekte, tekte. Hadi Hamza.
Oyun olduğunu ben de ben de. Hadi. Hadi. Ya vurduk işte ya.
Sakin. Sakin, biz de sakin. Biz de, biz de, biz de, biz de.
Baba Hilmi abi nerede?
Hadi Nazım.
Ya.
Hadi sakin, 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 sakin.
İkinci yarı çok güzel göreceğim.
Bas, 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 bas. Geri pas olur, bas. Ege dokun bir tane topa.
Ya çıkar ayağından ya.
Bırakma, bırakma.
Bırakma, bırakma.
Taban da geliyor.
Aynı.
Vurdurma, kaleye vurdurma.
Bravo. Hocam bizim bizim. Aferin. Halil vur.
Vur Halil, vur Halil.
Ya.
Adam öyle top koyuyor, adamı gene atamadı lan.
Yürü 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 yürü. Hadi Ali Efe kale geldi. Hadi. Tamam güzel. Bir daha bir daha.
Adama adama adama.
Gel kullan gel. Ortaya ortaya. Bravo güzeldi güzeldi.
Tamam.
Ortaya. Ortaya.
Bulurum. Sen bana hangi yıl aldığını at, ben sana atarım faturayı.
Ali Efe ortaya Ali Efe ortaya.
Ya hangi yılda? Tahminen yılı yılı söylesen gene olur. Tamam. Tamam tamam oldu. Tamam oldu bakalım. Hadi görüşürüz. Sağ olasın.
Gel böyle gel gel böyle gel Tahsin gel Tahsin gel.
Kemal Eren neyse.
Çık Osman Efe çık. Bas bir daha bas. Hamza bir daha vursun bir daha vursun.
Ali kalksana.
Bas şimdi Eren. Vur şunu vur. Vur. Mehmet vur.
Mehmet yeme bunu Mehmet. Mehmet. Hadi Ali. Bravo. Bravo. Uzat uzat.
Tut topu be. Sen de.
Terse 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 terse.
Bırakma bırakma bırakma. Bahadır bas Bahadır.
Hadi Ali Efe sonuç olsun.
Bahadır bas. Hadi hadi.
Bravo. Hadi Hamza. Ah be Hamza ya.
Bravo bırakma yürü şimdi.
Ulan be!
Bravo lazım be. Süper lazım.
Vallahi.
Göreceğim. Göreceğim.
Bırakma Yiğit.
Ali Efe dönüyor.
Bravo.
Kimse yok, kimse yok, sakin.
Sen de. Bravo Yiğit. Nazım. Tamam Bahadır, Bahadır. Seni bana ya.
Haydi bakalım.
Haydi Yiğit.
Vur. Ah be. Hadi hadi bir daha.
Bravo!
Tersi.
Yardıma gel, yardıma gel, yardıma gel.
Hadi.
Hadi Tahsin, hadi Tahsin bir daha.
Haydi Nazım.
Bırakma Nazım, bırakma. Bravo, bravo.
Dibine ya. Dibine. Sakin.
Hadi Nazım. Gol hocam.
Kapa kapa kapa.
Tekrar orta, tekrar orta, tekrar.
Vur. Bravo. Halil gol olur o. Halil gol olur o.
Defans. Bravo.
Ters yap, ters yap, ters. Kale önüne, kale önüne. Hamza sende, Hamza sende.
Çıkar.
Hadi Ali Efe.
Vurdurma.
Ah be.
Vurdurma.
Boş kaldı defans. Defansa.
Kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Bas şuna, bas şuna.
Ya kime vuruyorsun Ali Efe?
Haydi, haydi Nazım.
Çık, çık. Bizim, bizim.
Bas şimdi, bas şimdi, bas. Bırakma, bırakma.
Sakin, acele etme, vurma. Gol.
Atalım ya. Hamza
Sakin, sakin.
Nazım yapma be.
Bravo, bravo. Uzat ayağını, uzat ayağını, ayağını uzat, ayağını uzat. Bravo Osman Efe.
Bas şuna, bas şuna, bas. Bas şuna.
Pardon, pardon.
Bravo Yiğit.
Hadi Halil.
Hayır.
Hocam bir şey yok hocam.
Halil dön önüne.
Devam et.
Gel, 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 gel.
Yürü, yürü. Geçersin onu.
Hadi Ege bir daha, daha hızlı Ege, daha hızlı.
Ha.
Bravo.
Hadi Hamza kontrol et.
Bravo.
Ulan Hamza.
Haydi. Yeme yeme. Tek başına gitme.
Araya çıkar onu oradan.
Moral bozmak yok.
Hadi Halil.
Bravo Nuri. Oynadın. Oynadın. Haydi takım haydi.
Bırakmayın.
Hadi Halil kale.
Bahadır sen de Bahadır. Ulan. Ulan. Bravo Nuri be. Bravo Nuri. Bravo Nuri. Adam ol adam.
Bravo Ali bravo.
Vurdurma. Vurdurma.
Ya Etme, kontrol et diyorum Ali Efe.
Çıkartma. Haydi lazım. Bahadır Bahadır vur. Sen de iyi. Bırakma Bahadır bırakma. Hadi kapat şunu kapat. Vurdurma. Eren getirme. Sen de Bahadır. Sen de Bahadır. Ya bir tane.
Bravo bravo. Ege dokun Ege dokun.
Haydi haydi. Haydi Eren.
Beraber oynayın.
Kale. Hadi Yavuz. Sakin sakin Hamza sakin. Hadi kaleye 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 kaleye. Ya Ali Efe ya Ali Efe şu hareketlerinizi bir vazgeçin ya.
Bravo Yiğit. Helal olsun.
Bunu diyorum ya işte. Kaçtır onu yapıyorlar. Ayaklarına da dolanıyorlar.
Sen de gel gel gel. Topa dön.
İzle alırsın Ali Efe. Ali, alırsın Ali Efe. Ya sesle.
Kime veriyor kime? Vur.
Dön oyna dön dön dön.
Ya ya hata yapmayın böyle. Yiğit. Tamam gel gel. Hemen bak.
Abi hoş geldin.
Hadi. Lan Yiğit gir Yiğit. Bırakma bırakma geriden.
Bırakmayın.
Bırakma bırakma.
Adamı geçirmek yok.
Bırakma.
Ters yap ters ters ters.
Sen de sen de bırak tamam.
Hadi. Hadi Nazım.
Bravo Hamza.
Hadi sen de. Bravo be.
Ulan orada atsan kendini yere koy.
Aç.
Ali git, Ali git, kale önüne git, Ali git.
Vur vur olmuyor. Vur vur olacak işte. Tamam
Aldığı gibi topu vur diye bağırıyor. <laughs> Halil. Bir hareket yapmışlar tribüne, bütün tribün aşağı indi. Biraz presle. Bizde, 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 bizde. Çıkarma, çıkarma. Hadi Hamza, hadi Hamza.
Bravo, bravo. Beyler adam al. Ulan niye değil
Nazım
kaç.
Nazım biraz yaklaş lan.
Bravo. Hamza al onu, Hamza al. Al onu, al.
Yürü şimdi kaleye bak.
Hadi.
Bravo. Osman abi bravo.
Nereye çıkacağız?
Baba. Baba.
Beş oldu be, beş oldu be.
Hadi be, hadi.
Ya adam burada. Hakeme ben müdahale ettim mi? Etmez. Yok ben ettim mi? Ayıp ediyorsunuz ya. Deminden beri beraber.
Acımayın.
Hadi sen de sen de.
Hadi Nazım.
Bas Mehmet, bas Mehmet. Böyle bir şey.
Haydi haydi. Bu taraftaki adamlarla biraz ilgilen.
Tamam tamam ben söyleyeceğim şimdi.
Şimdi git söyle. Şimdi söyleyeceksen şimdi söyle. Bravo. Hadi Osman Efe.
Yok bir şey. Yok be. Bir şey yok.
Kaldır kaldır kaldır.
Kendi evimize. Tamam tamam olur.
Haydi haydi.
Tamam olur.
Yapmayın.
Tamam tamam.
Hadi Nazım.
Ver şurada bu falso. Çok karışma.
Bravo Nuri.
Beğendim.
Bravo Fahri.
Ha?
Ağzım iyi ya.
Daha küçük ya.
Adam al, adam al, adam al. Halil kal orada.
Açtı vazgeçer.
Ali, Ali.
Bir farklı onlar yeniyor. Osmanlılar yeniyor. Bakayım Yiğit gol atabilecek mi? Adamı geçiremiyor ki.
Hadi.
Aman gol.
Nuri.
Şimdi işte düş, düş.
Mehmet sen de adam Mehmet.
Osman Efe düş.
Devam et, devam et.
Selim abi şu an gayet iyi.
Ben de istiyorum. Abi.
Halil tek, Halil tek.
Faul ver hocam, faul. Tekte. Bırakma Yiğit.
Bırakmayın.
Girme solundan vur Halil, girme.
Bırakma Yiğit.
Halil.
Bravo, bravo.
Tamamlayacaksın Halil.
Haydi. Nazım. Nazım sen de
Hadi Nazım gitti.
Bas şuna bas Yiğit bas.
Osman yap bakayım bunu.
Talha sen de.
Hadi be oğlum.
Bravo Nuri.
Vallahi var ya.
Hoca onlardan çıktı.
Futbol böyle bir şey, hatalar oyunu.
on sekiz oynayacak kontenjan. Heh. Benimki geldi bak ya, çok tatlı ya. O maç bitecek, çabuk al hocam.
Hocam. Karşıla gel, gel Hamza gel, gel, gel.
Hadi Anas hadi.
Osman Efe sen de git, Osman Efe sen de git. Karşıla, karşıla, karşıla. Karşıla.
Hadi.
Al onu artık, al, al.
Yap şunu be.
Döndürme, döndürme.
Lan pas.
Şeye verseydim bari.